Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkes iyidir inşallah. Şanlıurfa'mıza geçmiş olsun diliyorum. Ölmüşlere rahmet. İnşallah tez zamanda normal hayatlarına dönerler. Artık hep toplu dua edelim ki herkes mutlu olsun, mesut olsun. Arkadaşlar bugün küçük pizzalar yapacağım mayalıdan. Önce mayamızı karacağız. Üstüne de pişmeden e, malzemelerini koyacağız. Çok güzel bir atıştırmalık oluyor. İnşallah beğenerek yapar ve yersiniz. Şimdi tarifime geçelim. Arkadaşlar bir paket kuru maya kabımıza boşaltıyoruz. Bir bardak sıvı yağ. Bir bardak ılık su arkadaşlar. Sıcak olmayacak, ılık olacak. Artık hep aynıdır malzemeler. Bir taraftan da karıştıralım. Bir bardak süt. Bir bardak da sulu yoğurt. Yani suyuyla beraber normal yoğurt. Süzme yoğurt değil. Şöyle karıştırıyoruz hepsini. Bir buçuk kaşık yemek kaşığıyla toz şeker. İyice karıştıralım. Bir bardak süt, bir bardak su, bir bardak yoğurt, bir, bir bardak sıvı yağ, bir buçuk kaşık toz şekeri karıştırıyoruz iyice arkadaşlar. Oda sıcaklığında, suyumuz da ılık. Arkadaşlar iki tane yumurta, yumurtanın beyazların içine her zamanki gibi Allah. <laughs> Görüyorsunuz mu olanı? Fatoş neler becerdi. Şöyle ben onu alırım ama. Ama almayalım artık, yapacak hiçbir şeyim yok. Bir yumurtayı tam koyduk. Bir yumurtanın sarısı. Tekrar bir üçüncü yumurta alayım arkadaşlar. Çünkü o yetmez. Yani normalde iki yumurta olacaktı ama artık yapacak bir şey yok. Hani zararım olur mu? Olmaz. Hiçbir zarar olmaz. İki yumurtanın da sarısını ayırıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Karıştırıyoruz. Maya bile şimdiden gelmeye başladı. Şöyle dolu dolu bir tatlı kaşığı, azıcık da ucuyla tatlı kaşığı tuz. Artık çırpıştıracağız. Yaklaşık beş altı bardaktan fazla un gidiyor arkadaşlar. Su bardağıyla güzel bir hamur yapacağız. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş bardak unumuzu koyalım. Yumurtadan, suyunuzun, bardağınızdan, her şeyden değişir arkadaşlar. Güzel bir hamur yapmamız lazım. Sert de olmayacak, çok cıvık da olmayacak. Orta yumuşaklıkta bir hamur olacak. Şöyle beş bardak unu da koyduk. Bu hamurla her şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben pizza yapacağım ama poğaça yapabilirsiniz, mayalıdan haşhaşlı yapabilirsiniz, pide yapabilirsiniz. Artık arkadaşlar Ramazan da geliyor. Vallahi çekimlerimi yapmak istiyorum sık sık ama Allah izin verirse tabii, sağlığımız, işimiz, gücümüz olmazsa bakacağız artık. Şöyle birer çorba, birer ana yemek fikir vereceğiz inşallah. Şöyle beşten sonra bu altıyı da yiyecek arkadaşlar. Şöyle altıncı bardağımızı da koyduk. Dediğim gibi ne yumuşak ne sert hamur olacak. Evet arkadaşlar, verdiğim ölçüye göre yani bir bardak süt, bir bardak su, bir bardak yoğurt, iki yumurta iki yumurtanın beyazı, bir yumurtadan sarısı gitti. üç yumurta toplamda, bir buçuk bar, bir buçuk yemek kaşığı şeker, bir dolu çay kaşığının birazcık da ucuyla tekrar bir tuz attık, bir tane pakmaya. Şöyle güzel bir hamur yaptık. Tam altı bardak aldı hamurumuz bu ölçüyle. Şöyle bu hamurumuzu güzelce topladık. Hiçbir yerde bir şöyle gördüğünüz gibi iyice hamurumuzu yoğurun. Şu kıvamda olacak. Şimdi bunu mayamala, e, mayalamaya <laughs> bırakacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pizzamızın üstüne koyacağımız malzemeleri hazırlıyoruz. Pizzaya ne gider? Sucuk, sosis, kaşar, domates, biber. Şimdi bir sucuğu ortadan ikiye böldük. Sonra tekrar ikiye bölüyoruz. Çünkü küçük pizzalar olacağı için küçültüyoruz. Şöyle küçük küçük doğruyoruz, küp küp. Şöyle küçük küçük doğrayalım. Üstüne atacağız çünkü arkadaşlar. Benim başka bir pizza daha tarifim var. O da çok güzel arkadaşlar. Gerçekten ona da bakın. Yapıp yapıp çocuklarımıza, torunlarımıza yedirelim. Kendimizi yiyelim tabii ki. Hani evde yapılan pizza başka oluyor. Ama bu pastane pizzası. Pratik. Hemen böyle atıştırmalık. Şimdi bunları doğradık arkadaşlar. Bir kalıp alalım kabımıza. Burada sosislerim var. Sosisleri de ikiye bölelim. Şöyle. Onları da şöyle şöyle doğrayalım. Hı. Sucuklarımızı doğradık küp küp. Sosislerimizi doğradık. Üstüne koyacağımız kaşarı da <clears throat> rendeliyoruz. Şöyle yüz gram falan herhalde, yüz elli gram yakın. Yapacağınız pizzaya göre arkadaşlar. Yarım ölçekte yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, domatesleri de şöyle küp küp doğruyoruz yine. Hepsi aynı olsun diyerekten. Şöyle kaçamak yapıyorlar. Şöyle büyük domatesleriniz de varsa tabii ki olur. Benim çerileri vardı, bu büyükleri. Kahvaltılık artık domates almıyoruz. Kahvaltılık domates alıyorum sadece. Soslarımı kullanıyorum. Salça kullanıyorum arkadaşlar. Çünkü bayağı sosum var biliyorsunuz, yaptım bolca. Şimdi hep elime geliyor, çok güzel oluyor. Yazdan yapıp yapıp koyalım. Bakalım bu yaz ne yapacağız. Artık Allah büyük. Yaparız yine yaparız. Çok yapmazsak da az yaparız. Evet, şimdi biberlerimi, bir tane kap bir biber vardı benim dolmalık arkadaşlar. Onu böyle dilim dilim kestim. Üstüne süs olsun diyerekten yeşil biberlerim. Uzun yeşil biberler. Onlardan, yani evinizdeki olan malzemelerden neyi seviyorsanız onları katın. Artık bu ağzınızın tadına bağlı ürünler. Biz olacak malzemeleri söylüyorum. Artırıp çoğaltabilirsiniz dediğim gibi. Ama çok seviyor çocuklar. Haftada olmasa da ayda yaklaşmadan bir pizza yaparlar. Seviyorlar. Boğazı seviyoruz. Ne yapalım? Şöyle. Dediğim gibi bu hamurdan her şey olur. Hamurumuz da şişiyor orada, bekliyor, mayalanıyor. Evet arkadaşlar, bir saat oldu. Mayalam geldi, kapağı attı. Ben tekrar mayaladım. Şimdi tekrar açıyoruz. Böyle şişiyor bu benim kabım. Biliyorsunuz bu plastik değil. Güzel bir marka. Şöyle görüyorsunuz, mis gibi kokuyor. Şimdi arkadaşlar elime azıcık sıvı yağ koydum. Şöyle güzelce gezdirdim. Şöyle mayamı tekrar bir yoğuruyorum. Hamurumu yani. Şöyle. Şöyle elimizi hemen yağlayın. Değip değmeyeceği kadar. Fazlaya gerek yok. İçinde zaten yağ var. Şöyle hamurunuzu oynayın biraz. Evet arkadaşlarım. Şimdi elimizi yine yağladık. Şöyle yuvarlak yuvarlak beze yapacağız. Şöyle iyice havucunuzun içinde yuvarlayın. Şöyle hazırladığınız tepsiye aralıklı aralıklı koyalım. Bu çünkü mayalanacak. Bir de ortasına malzeme koyacağız. Şöyle yumurtadan büyük. Güzelce yuvarlayalım. Şöyle şöyle.
Artık büyüklüğüne küçüklüğüne siz karar verin. Ben olacağını ölçüyorum. Şöyle şöyle sıralayacağız arkadaşlar. İki tane koysak daha iyi olacak çünkü. Şöyle kenarları düzgün dursun. Bir tane daha yaptım arkadaşlar. Şöyle yuvarladım. Avucumuzu iyice şöyle koydum. Hepsini yaptım. Buradayım. Evet arkadaşlar, böyle böyle yaptım. İki tepsi şöyle iki, dört, altı, yedi. yedi de burada var. on dört tane. Böyle bekleyecek. Mayası gelecek. Bir sıcak ortamda üstünü örtün, mayalansın. Biraz böyle mayalı bekleyecek. Tekrar tepsi mayası yapacağız. Arkadaşlar hamurun birazını ayırdım. Ona da haşhaşlı lokur dediğimizden yapacağım. Şöyle iki üç yemek kaşığı sıvı yağ koydum. Ben haşhaşı böyle biraz eritiyorum. Önceden de benim haşhaşlım var. Bir yemek kaşığı dolu dolu haşhaş koyuyorum. Şöyle. Hemen azıcık bir şey de ondan yapmışken, hamurumuz varken sadece haşhaşla veya şöyle ezeceğiz. Birazcık ılık olsun. Arzu ederseniz tahin katın. Bugün ben tahinsız sadece haşhaşla yapacağım. Öncekinden tahinle koymuştum. Afyonların o tarafların çok meşhurdur lokuru. Tabi herkes kendine göre bir yapım şekli var. Ben böyle hafif böyle yağla azıcık ılık yapıyorum. Hem haşhaşı eziyoruz. Şöyle gördüğünüz üzere böyle kavrulacak bu. Hemen olacak. Evet. Şöyle üç dört dakika döndürdüm yağla haşhaşı. İçine ben şekerli yapacağım arkadaşlar. Ne kadar tatlı severseniz. Şöyle ben bir buçuk yemek kaşığı kadar koyacağım. Bizim oğlan çünkü öyle seviyor. Bugün grip gibi olmuş, okula da gitmedi. Hadi dedim çekim yapalım seninle, hem onun sevdiğini yapalım ki mutlu olsun. Çünkü pizza için delirir. Bunu da sever. İyi kötü yapalım dedim annem dedim. Şöyle şekerini içine koyduk. Bu sürmesi kalsın. Evet arkadaşlar. Şunları şuraya alalım. Pizza malzemelerimizi. Burada bir, benim tezgahım temiz. Şöyle yağ yapalım tezgaha ya da tepside nerede açacaksanız. Şu kadar bir hamurum kaldı arkadaşlar. Şu kadar bir hamur kaldı. Şöyle bundan da bir beze yapıyoruz. Şöyle şöyle bezelerimizi ayıralım. Hepsi aynı boy olsun diye uğraşıyorum da. Bundan da iki tane çıkaralım ya da kardeş yapacağız. Çaresi yok.
Hamur o kadar güzel oldu ki arkadaşlar. İstediğiniz şekli verin. Şunları da paylaştıracağım. Dediğim gibi ne kadar istiyorsanız yapın. Fatoş biliyorsunuz bir tarifle duramaz. Ha, dursa ne var? Ama hamuru da yapmışken canımız da istediğini yapalım. Hem onu yapalım hem de üstüne tatlımızı yiyelim. Evet. Şöyle üç altı tane beze çıktı arkadaşlar. Tekrar tezgahımı yağlayacağım. Şöyle azıcık yağ koydum. Şöyle açabildiğiniz kadar açın arkadaşlar. Yağ ile açılıyor çünkü. Hem yağladık hem elimiz yağlı. Tezgah da yağlı. Açabildiğiniz kadar açın. Benim başka bir tarifim de var. Bu da var. Hangisini isterseniz yapın. Tarif bu. Geriye dönük tariflerime bakın arkadaşlar. Fatoş'a takviye, destek. Fatoş daha ne yapsın? Şimdi hazırladığımız harcı arkadaşlar şöyle içine sürüyoruz. Tahin şeker. Sonra şöyle katlıyoruz. Şimdi bunlar burada dursun. Şunu da göstereyim arkadaşlar. Açabildiğiniz kadar açın. Tahin haşhaşı sürüyoruz. Şekerli haşhaş ve yağlı. Katlıyoruz. Şöyle bir köşede bekletiyoruz. Arkadaşlar vakti almak istemediğim için video uzun olmasın diyerekten şimdi beş tanesini yaptım. Şimdi yuvarladığımız hamuru alıyoruz. Ortasından şöyle ikiye bölüyoruz. Ortasından. Şöyle ikiye böleceğiz ortasından hamurumuzu. Hemen zaten mayalamaya gerek yok. Bunu tepsi mayası vereceğiz. Şöyle ikiye bölün hamurunuzu. Ha, nasıl şekil verirseniz verin. O önemli değil de bunu da böyle yapalım dedik. Şimdi ikiye ayırdığımız hamurları şöyle şöyle döndürtüyoruz. Hani her yerine girsin diye haşhaşı. Haşhaş. <laughs> Şöyle gül şeklinde yapıyoruz. Evet. Şöyle. Artık öteki şeylerimiz gibi bu da tepsi mayasını bekleyecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurlarımız biraz mayalandı. Şöyle bir altı büyük bir bardak elinizde ne varsa şöyle hamurlarınızın ortasından kenarlara doğru yayın. Şöyle yayabildiğiniz kadar yayın. Ortaları çukur kalsın.
Şöyle. Evet arkadaşlar. Şimdi kırmızı ve yeşil biberlerden şöyle gezdiriyoruz altına. Domates gezdiriyoruz. Sosis ve sucuk koyuyoruz. Ve en üstüne seviyorsanız siyah zeytin. Ben onu unutmuşum, ayıtladım onu da. Siyah zeytin koyuyoruz. Bu kadar. Yine aynısını yapıyoruz. Kırmızı ve yeşil biber, domates. Daha büyük yapabilirsiniz arkadaşlar. Sosis. Bu arada fırınımı açtım arkadaşlar. iki yüz derecede fanlı fırın. Isıtılmış fırına koyacağız. Hepsini böyle yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle biberleri, domates, sosislerimizi bolca koyalım. Ne kadar neyi seviyorsanız artık orası size kalmış. Çocuklar neyi seviyorsa, siz neyi seviyorsanız. En üstüne de zeytinleri bırakıyorum. Hiçbir şey sürmüyorum. İstiyorsanız ketçap sürün ama biz sevmiyoruz. Ketçapı sosta hazırlamıyorum buna. Bu pratik pizza. Arkadaşlar. Bu pratik pizza olduğu için sos koymuyorum. Ama benim soslu pizzam da var. O da çok güzel oluyor. Aynı sostan hazırlayıp buna koyabilirsiniz. Bu pastane pizzası. Arkadaşlar. İki yumurtanın sarısı vardı arkadaşlar. Şöyle bir, iki yemek kaşığı süt koydum. Bir yemek kaşığının yarısı da, yarım yemek kaşığı kadar da üzüm pekmezi arkadaşlar. Şöyle iyice karıştırıyoruz. Yumurta, süt ve üzüm pekmezini. Çırpın yumurtayla sütü, pekmezi güzelce çırpıştırın. Ve kenarlarına sürün arkadaşlar. Fırınımız ısınıyor bu esnada. Arkadaşlar şeyi demedim. Ee, bir de diyebilsem. Ee, <laughs> haşhaşlı yaptığım çöreğimi altına sıvı yağ sürdüp de koydum ha. Ya da yağlı kağıt koyarsanız koyun. Yağsız olmaz. Altına sıvı yağı sürün. Şöyle arkadaşlar. Güzelce kenarlarını yumurtayla sürün. Kızarsın. Görüntüsü de güzel olsun. Nasıl Yusuferen?
Çok güzel.
Yusuferen ne isterse o. Abisi yabası diyor ki küçük tatlı mı diyor. Ben diyorum ki hepiniz tatlı, hepiniz acı, hepinizin derdi ayrı. Ne yapayım canım? Şöyle hepsini yaptım.
Hepsine sürdüm arkadaşlar. Bunu hemen fırına verdim. Çünkü artık mayası hep geldi. Yaklaşık bir buçuk saattir mayalanıyor. Onun mayası geldi. iki yüz derecede fanlı da ortaya koydum arkadaşlar. Şimdi de evet, bunların da yumurtalarını sürelim üstüne. Sütlü pekmezi ve iki yumurtanın sarısı. Bunlar da kabarsın o pişeseye kadar. Çünkü iki tepsimiz var. Pizza. Bunları da böyle sürüyoruz. O piştikten sonra hemen bunu süreceğim fırına. İki pizzayı da beklemeye gerek yok. Çünkü bekliyor Yusuf Eren. Evet arkadaşlar, ikinci tepsiyi de aynı bardakla şeklini verdim. Aynı alttan yine kırmızı ve yeşil biberleri koyuyoruz. Domateslerimizi dolduruyoruz. Sosis ve sucuklarımızı bırakıyoruz. Olay bu. Evet arkadaşlar, pizzalarımız pişmek üzere. Fırındayken çok dikkatli oluyoruz. Hemen üstlerine azıcık azıcık ya da istediğiniz kadar kaşarlarını atıyoruz fırındayken. Şöyle istediğimiz kadar kaşarlarımızı atıyoruz. Evet. Bir beş dakikaya pişecek. Bu saatte beklettiğimiz e, yumurtalarını falan sürdüğümüz çöreklerin üstüne arkadaşlar şöyle susam atıyorum ben. Bu da arzuya kalmış ama çok yakışıyor. O zaman pişiyor, susamlar da kızarıyor. Çok güzel oluyor. Şimdi pizzalarımızı alınca zaten bunları atacağız arkadaşlar. Evet, pizzalarımız şöyle arkadaşlar pişti. Hemen çöreklerimizi atıyoruz. Evet arkadaşlar. Soğutmadan şöyle şuralarını görüyorsunuz. Birazcık soğusun. Hiç olmazsa şey yapalım. Tadım testi yapalım. <laughs> Evet arkadaşlar, haşhaşlı çöreğim de nasıl güzel oldu. Son pizzamı da atıyorum arkadaşlar. Artık bunu göstermeme gerek yok çünkü sabırsızlanıyorlar. Çekimi bitirip yemeğe başlayacaklar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yani Fatoş daha ne yapsın? Bir hamurdan iki çeşit yaptım. İkisi de birbirinden lezzetli. İkisi de birbirinden mükemmel. Şunun güzelliklerine bakın. Nasıl güzel, nasıl güzel. Evet arkadaşlar, bir doku testi yapalım. Hamurumuzun güzelliğini görün. Bu hamurdan her şey olur. Peynirli poğaça ne isterseniz. Çöreğim çok sıcak. Dediğim gibi çocuklar çok şey yaptı. Sabırsızlanıyor. Alt üstü güzel ama. Önceden de yapmıştım başka hamurdan. Ama yapamayacağım arkadaşlar. Artık kusuruma bakmayın. Çok sıcak çünkü beklemiyorlar.
Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkes kendine iyi baksın. Abone olmayanlar lütfen aboneliğini, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Biraz fazla izleyelim ki ben de biraz yükseleyim. Evet arkadaşlar, Şanlıurfa'ma tekrar geçmiş olsun diyorum. Allah'ım bütün afetlerden, sellerden, depremlerden bizleri korusun. Ramazan ayımız geliyor. İnşallah şimdi yeni bir e, arkadaş yazmış Kayseri'den. Sallanıyoruz diyor. Çok huzursuz oluyoruz. Herkese Allah'ım yardımcı ve e, yardım etsin yani. Diyecek bir kelime de bulamıyoruz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.